Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökyüzünün hep pırıl pırıl parladığı, kuşların her sabah yeni bir şarkı bestelediği büyülü bir orman varmış. Bu ormanın tam kalbinde ise cesaretleriyle ün salmış, benekli peleriniyle tanınan bir kahraman yaşarmış. Bu kahramanın adı Koza'ymış. Koza ormanın koruyucusuymuş. Her sabah pelerinini omzuna alır, ağaçların arasında dolaşır, kaybolan yavru kuşlara yol gösterir, incinen çiçeklerin yanına oturup onlara hafif hafif mırlar, böylece çiçekler yeniden can bulurmuş. Bir gün ormanda tuhaf bir sessizlik başlamış. Kuşlar susmuş, yapraklar kıpırdamaz olmuş. Hatta çiçeklerin bile renkleri solmuş. Ormanın merkezindeki ışık taşı parlamayı bırakmış. Oysa bu taş ormanın kalbiymiş. Işığı olmadan orman yaşarmış ama mutlu olamazmış. Herkes Koza'ya koşmuş. Koza, ışık taşı sönüyor, ne yapacağız? Koza hemen pelerinini düzeltmiş, patilerini yere sağlam basmış. Merak etmeyin, demiş kararlı bir sesle. Bu orman benim evim. Işık taşını bulup yeniden parlatacağım. Koza önce ormanın en bilge canlısı yaşlı kaplumbağaya gitmiş. Kaplumbağa yavaşça başını kaldırıp şöyle demiş. Koza, ışık taşı ancak gerçek cesaretin yolu ile yeniden parlar. Bu yol ormanın en derin, en sessiz köşesinde. Ama dikkatli ol. Bu yol sadece yüreği temiz olanlara kendini gösterir. Koza hiç tereddüt etmeden yola koyulmuş. Yol boyunca rüzgarın fısıltılarını dinlemiş, karanlık gölgeleri aşıp yüksek kayalardan tırmanmış. Tam yorgunluk çökmek üzereyken önünde zayıf bir ışık belirmiş. Bu, cesur olanlara yol gösteren ayna çiçeğiymiş. Ayna çiçeği Koza'ya bakıp gülümsemiş. Kalbin güzel, niyetin temiz. Işık taşı seni bekliyor. Koza çiçeği takip etmiş ve sonunda ormanın en karanlık noktasına ulaşmış. Orada solmuş haliyle ışık taşı duruyormuş. Koza yavaşça yaklaşmış, patisini taşın üzerine koymuş ve gözlerini kapatmış. Ben bu ormanın kedisiyim demiş içinden. Ve kalbimde taşıdığım sevgi bu ormanı aydınlatmak için yeter. O anda pelerininin benekli desenleri parlamaya başlamış. Işık taşı Koza'nın kalbinden çıkan sıcak ışığı içine çekmiş. Bir anda tüm ormanı kaplayan büyük altın rengi bir ışık doğmuş.
Kuşlar yeniden şarkı söylemeye başlamış. Çiçekler renklerini geri almış. Ağaçlar bile hafif bir rüzgarla Koza'yı alkışlar gibi hışırdamış. Ormanın tüm canlıları Koza'nın etrafında toplanmış. Yaşasın Koza, ormanımızın kahramanı, yaşasın Koza. Koza sadece gülümsemiş. Gerçek ışık demiş. Her zaman kalpten gelir. Ve o günden sonra ormanın hikayeleri Koza'dan Masallar adıyla dilden dile dolaşmış. Evet sevgili çocuklar, bu geceki masalımız burada sona eriyor. Şimdi hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.